Bir Uzak Diyarlar programıyla tekrar sizlerle birlikteyiz sevgili izleyiciler. Bizler Uzak Diyarlar ekibi olarak bu hafta yine uzaklardayız. Bitlis'in Hizan ilçesine bağlı Nurs köyündeyiz. Nurs köyü Bitlis merkeze doksan kilometre uzaklıkta bin üç yüz elli nüfusa sahip. Nurs köyü manevi yönüyle bölgede ön plana çıkmış bir köy sevgili izleyiciler. İslam aleminin önde gelen alimlerinden Bediüzzaman Said Nursi bu köyde doğmuş. Uzak Diyarlar bu hafta Nurs köyünde.
Nurs köyü aslında güzel bir yerdir. Yemyeşil her taraf. Nurs'e bütün dünyanın dört tarafında ziyaretçiler geliyor. Malumunuz Üstad Bediüzzaman buralı olduğu için. Ee, yani e, bilim adamları, profesörler Almanya'da, Rusya'da, Avustralya'da, Arabistan'da, hatta Arabistan Seyitler Cemaati dünyanın her tarafında ziyaret akına uğruyor. Yani herkes yazın geliyor buraya. Çok güzel bir köydür. Memleketimiz çok güzel. Hava serindir bura. Ee, yani Mardin, Diyarbakır gibi fazla sıcağı yok. Suyu, havası çok güzel, temiz. Halkı güzel. Ee, yani hiç e, buradaki halk kim beslemiyor. Hatta kavga ettiğimiz oluyor böyle iki üç günde e, hemen barışıyoruz. Yani böyle kim beslemiyoruz yani. Köyümüz birbirimizi çok seviyoruz. Çok güzel köyümüz.
Birlik beraberlik içerisinde yaşıyorsunuz.
Evet, çok birlik beraberliğimiz var. Hatta dedim ya, kavga yaptığımız zaman böyle diş başka bir köyde bir kavga olursa aynı günde hepimiz beraber oluyoruz yine de. Yani öyle birliğimiz var, beraberliğimiz var.
Çok birbirimizi seviyoruz, sayıyoruz. Çok güzel.
Peki Nurs köylüleri geçimini neyle sağlıyorlar Hikmet Bey?
Şimdi Nurs köyleri geçimi e, gerçekten e, çok e, zor şartlarda sağlıyorlar. Yani burada çok az hayvancılık var. E, bir de az ceviz var. Diğer geçimleri Adana, İstanbul çalışmaya gidiyorlar. O yönde hakikaten çok mağdurdurlar yani. O konuda çok fazla gelirleri yoktur yani.
Maddi anlamda zorluk çekiyorsunuz.
Evet. Çok zorluk çekiyoruz yani hakikaten bu köyde.
Gençler mi gidiyor sadece yoksa aile olarak mı gidiyorlar dışarıya?
İnan ki e, yani böyle altmış yaşlı böyle gidip inşaatta çalışıyor yani zor durumda kaldıkları için. Bir de bu e, köy yani fazla borçluya böyle alışık olmadıkları için yani gidip bir torba un bir aylığına borç getiremiyor. Yani ila çalışayım bu borcumu ödeyeyim, borç altında kalmak istemedikleri için gidip inşaatlarda çalışıp geçimini öyle sağlıyorlar yani.
Peki Nurs köyü ziyaretçisi çok olan bir köy dediniz. Bunun yanında eksikleri nelerdir?
Şimdi Nurs köyün eskileri yolu biraz daha düzenli olursa gelen misafirler rahat edebilmeleri için çok iyi olur. Bir de bu e, mezarlıktan e, misafirhane var ileride. Misafirhaneye kadar defalarca müracaatta bulunduk. Bu yolu yapsınlar, gelen misafirler rahat ziyaretlerini yapıp gidebilmeleri için çok ısrarcı olduk. Henüz daha onu tamamlayamadık, onu yaptıramadık. Bir de e, eksikler şu meramız var. Mera havasını yitirmiş. Defalarca uğraştık onu milli ağaçlandırma, yani ceviz ağacı, suyumuz bol. Bir ceviz e, ağaçlandırma yapabilsek bizim köy hakikaten e, büyük bir gelir e, elde eder o cevizlikten yani. Çok iyi olur yani yetkililerden sesleniyoruz, mümkünse bize yardımcı olsunlar.
Gam çekme haline divane gönül, sana da bulunur elde neler var. Ayva mı turunç mu nar mı istersin? Su elini beri de yar yar, dalda neler var. Su elini de beri de yar yar, dalda neler var. Ayva mı turunç mu ya dost, nar mı İstersin.
Sevgili izleyiciler, Nurs Köyü'ndeki gezimiz devam ediyor. Nurs Köyü manevi anlamda çok değerli bir köy. Ee, Bediüzzaman Said Nursi bu köylü ve yanımızda da hocamız var. Hocam bize biraz Said Nursi'yi anlatır mısınız?
Ee, benim ismim Abdurrazak. Ben Nurs köylüyüm. Yani burada doğmuşum, burada büyümüşüm. Ee, Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi bu köyde, bu evde dünyaya gelmiş. Üstadımız bu e, evi hakkında diyor Nurs meskat-ı Rasim olan, yani ben orada doğmuşum diyor. Üstad burada dokuz yaşındayken Tağ medresesine gitmiş. Orada da Bahçesaray, Van Bahçesaray, e, Arvas köyü var. Mir Hasan Veli Medresesi var. Ondan sonra e, Gevaş, eski isim Vastan, Van kasabası. Oradan Doğu Beyazıt Şeyh Muhammed Celali'nin yanında üç ay okumuş. Yani Üstad on iki yaşındayken e, bütün ilimleri anlamış ve okumuş elhamdülillah. Üstadımız bu köyden çıktığı için çok iftihar ediyoruz. Diyor ben bir kişinin imanını kurtarsam cehennemde yanmaya razıyım. Vücudum yanarken gönlüm gül gülistan olacaktır. Yani o kadar insanlara değer vermiş, o kadar canını hem hakkı için hem halkı için feda etmiş üstad. Burada da biz elhamdülillah çocuklara ders veriyoruz. Hem üstadı anlatıyoruz, hem Risale-i Nur'u, zaten Risale-i Nur üstad diyor benim malım değil. Risale-i Nur benim malım değil diyor. Yani Cenab-ı Allah'ın ilhamla verdiği bir maldır. Herkesindir. Herkesindir. Yani illa üstadı övmek değil. Üstad diyor Said hiçtir, davası bakıdır.
Kolay gelsin. Nereden geliyorsun?
Valla yukarıdan gelir.
Ot mu topladınız?
Evet.
Neyle topladın otları?
Valla elimizle topladık.
Elle topladın.
Evet.
Nasıl, zorlanmadı mı?
Biraz zor, zorlandı ama geçti.
Otları hep böyle atlara yükleyip mi götürüyorsunuz?
Evet.
Kaç yaşındasın sen?
on beş.
on beş. Okula gidiyor musun?
Evet.
Kaçıncı sınıftasın?
sekiz.
Sekizinci sınıfta. Peki devam edecek misin okumaya?
Evet.
İleride ne olmayı düşünüyorsun?
Böyle öğretmen, doktor, öyle şeyler.
Olacaksın ama değil mi?
Deneriz.
Peki hayallerin var mıdır?
Böyle yok.
Neden ama ileride doktor öğretmen olmak istiyorum diyorsun. Bu bir hayal değil mi?
Ben aklım başımda değil. Çok çalışıyoruz.
Çok çalıştım, yoruldum diyorsun.
Evet.
Peki kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ben Balıkesir'in Bandırma ilçesinden e, oranın elektrikçi esnaflarından Tevfik Lebey'im.
Tevfik Bey, Nurs'tasınız. Bitlis'in Hizan ilçesine bağlı Nurs köyündeyiz. Bandırma'dan buraya geldiniz. Nasıl oldu hikayeyi anlatır mısınız bize biraz?
E, efendim ben bir gün böyle gazeteyi e, mütalaa ederken kendi kendime e, yazar Latif Bey'in e, yazısını okudum. E, Bitlis'in Hizan kazasının Nurs köyünde bir külliye camisi yapıldığını beyan ediyor, etmişti. Müslümanların e, bu camiye e, katkılarını, maddi, manevi her türlü yardımlarını e, teklif ediyor okuyucularına ve Müslümanlara. Ben de ve altına da yazmış e, e, Nurs Köyü'nün Cami Derneği e, Başkanı Hikmet Okur Bey'in e, cep telefonunu yazmış. E, burayla e, istişareye geçirebilir diye bildiriyor. Ben de nitekim e, ertesi sabahleyin, bir kış günüydü o zaman, e, efendim e, Hikmet Bey'i aradım. Selamun aleyküm, aleyküm selam. İşte dedim ben Bandırmalıyım, güzel bir ustayımdır. elli senelik de elektrikçiyim. E, bu gibi işleri otuz senedir de kovalıyorum, takip ediyorum. O caminin elektrik işini yapayım dedim Hikmet Bey'e. O biraz böyle çekimser değil de sessiz kaldı o anda. Yani ne bileyim, yabancı buraya gelip de yapabilir mi, yapamaz mı diye. Nitekim bu görüşmelerimiz devam etti. Bir gün işte dedim duvarları örün siz yapın, ben geleceğim. Nitekim bin dokuz yüz, iki bin yedi yılında ben burada geldim, ilk defa işe başladım. Bu şekilde iş dört senedir aralıklarla yaz sezonlarında, ama bir ay geldim, ama iki ay geldim. Dördüncü sezon, bu sezon camiyi Allah'ın izniyle elektrik ünitelerinin tamamını tamamladım.
Her sene gönüllü olarak gelip Nurs'ta elektrik işlerini yaptınız.
Tabii, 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 tabii. Her türlü, yani Allah'a riya olmasın. Yani bunun ücreti yaratan Allah'ımızdan e, Beklerim tabii. Kimden bekleyeceğim? İnsanlardan bir şey beklemem. O şekilde vazifemi yaptım.
Peki Nurs Köyü'ne geldiğinizde köylüler sizi nasıl karşıladı? Siz köyü nasıl buldunuz?
Beni çok iyi karşıladılar. Böyle sanki ne bileyim bir abi kardeş olarak bana güzel muamele yaptılar. İşte öyle.
Nurs Köyü'nü anlatmak isterseniz bize neler diyeceksiniz?
Nurs köyü anlatılmayla bitecek bir köy değil. Ben burada duyduğum böyle yani yaşanmış, olmuş bir sürü menkibeler, hakikatlerle karşı karşıya e, dinlemişim. Bazılarının envarelerini gözlerimle görmüşüm. Bu köyü e, hayal ederdim yani. Gelip buralarda buraları bir gezmek isterdim. Ama bir iş vesilesiyle olunca bu daha bir tatlı oldu benim için.
Nurs Köyü anlatılmakla olmaz, gelip görmek lazım diyorsunuz.
Evet, aynı bir hacılık gibidir. Kabe gibi gidip orada yaşarsan görürsün.